Evet. <clears throat> iki Eylül iki bin yirmi üç günlerden cumartesi. Dün itibariyle, bir Eylül itibariyle Memleket T V olarak sosyal medya kanalımızın Facebook üzerinden aldığı yayın yasağının sonuna geldik. Şu an itibariyle hemen kontrol edelim. E, profilimizde kısıtlama engeli yok. Evet, o kırmızı işaret kalkmış zaten. Dün yoğun işlerimiz dolayısıyla e, kontrolünü yapamadık. E, ciddi anlamda bir yoğun trafik yaşıyorum son günlerde. Ev taşınma olayı olunca e, bayağı bir tadilat, tamirat işleri. Neyse, özelimize o iş. Dolayısıyla bugün bari yine o yoğunluk arasında e, yayın yasağımın kaldırılıp kısıtlamamın canlı yayın yapıp, yapıp yapamayacağım kontrol adına şu anda kısa da olsa bir yayın yapmak istedim. E, bu yayın yasağı sürecinde bilgisayarımızda komple formatlandığı için e, bayağı bir ayarlar sıfırlandığı için ciddi bir e, emek harcadık. Umarız yeni yayın dönemimizde yeni formatlanmış sıfır bilgisayarımızda, ses sistemimizde, teknik altyapımızda e, Memleket T V'deki Er Meydanı programlarına kaldığımız yerden devam edeceğimizi ümit ediyoruz, planlıyoruz. E, ayın beşi itibariyle Erol Çalık'la Spor Meydanı önümüzdeki salı tekrar başlayacak. E, bizim gündelik programlar artık yapılır yapılmaz. Onları önümüzdeki günlerde netleştireceğiz. Ancak bugün bu deneme yayında sadece ses kontrol, görüntü açısından Facebook ve YouTube üzerinden yayın kalitemizi kontrol etmek adına bir yayın açtım. Hemen şimdi şuradan kontrollerimi de yapıvereyim. Acaba ses ve görüntü durumu da bir sorun var mı? Ne durumda? Onlara bir bakacağız. Evet, şu anda Face'teki canlı yayını görebiliyorum. Bülent Paçal beğenmiş bile. Şu anda bizi takip ediyor. dört kişi sanırım seste ve görüntüde bir sorun yok gibi gözüküyor. Şuradan bir de YouTube'a geçeyim. YouTube kanalımızda bir sorun var mı acaba? Hemen onu da kontrol ediverelim inşallah. Memleket T V canlı yayın buradaymış. Evet, şu anda YouTube kanalında da her şey normal gözüküyor. Şimdi kapatayım. Hemen bu arada yeri gelmişken e, Twitter yeni ismiyle X nokta com'da ki yayınımızı da bir konuk alıp veya gündem belli olmadan bu deneme yayınında e, X nokta com'u da kontrol ediyorum şu anda. X nokta com'da da canlı yayınımız acaba şu anda ne durumda? Hemen ona da bir geçelim.
Geldim. Evet, Memleket T V canlı yayında demiş. Şuradan tıkladığımız zaman on saniye önce göre dediğine göre evet, bugünkü yayın şu anda Facebook, YouTube ve Twitter üzerinden canlı yayınımız e, birebir devam ediyor. Dünyanın, Türkiye'nin kim neresinde olursa olsun şu an sesimi, görüntümü net bir şekilde alabiliyorlar diye ümit ediyorum. E, yine de e, bir de mikrofon testi adına hem programlarımızın açışı geleneğimiz olan şiir ve şarkı olayında telefondan aktarmalı. Bir de onu test edelim inşallah.
Umursama, dünya gelse üstüne. İçinde büyüyen bir ahın olsun. Elbet bir gün devran döner tersine. Tahammül en büyük silahın olsun. Boş ver hayallerin gerçek olmasın. Yeşersin yeter ki umut solmasın. Derde talip ol ki dertli kalmasın. Garibin gözyaşı günahın olsun. Olsun da aldırma, yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı. Her şeyin bir vakti vardır. Eyvallah.
Eyvallah. Zafer Yıldırım.
Umursama, dünya gelse üstüne.
Avukat olmak
Umursama, dünya gelse üstüne.
Bir de kapatabilirsin.
İçinde büyüyen
Yeni sayfaya geç. Bir de müzik parçası açalım ki. Ne diyor? Kimin umurunda değil varmış.
Gerek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
İlla reklam girecek araya. Evet. Kaldığımız yerden devam İnşallah. Önümüzdeki salıdan itibaren haftada en az üç beş canlı yayınla gündemin nabzını tutmaya devam edeceğiz değerli dostlarım. Allah. Bu da amma uzun sürdü ya. Bu şarkıların girişlerin bu kadar uzun sürmesi de var ya, adamı kılıyor ya.
Ümit veren sen, cefa çeken ben, insaf.
İnsafsızsın sen, vefasızsın sen, taş kalplisin sen zalim. İnsafsızsın sen, vefasızsın sen, taş kalplisin sen zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden, çıkarıyorsun çabuk kalbimden. Böyle gidersen seni sevemem zalim. Anlamıyorsun sevda dilinden, çıkarıyorsun çabuk kalbimden. Böyle gidersen seni sevemem zalim. Bilmem ki seni ben nasıl sevdim, bilmeden sana kalbimi verdim. Yalnız bıraktın zalim. Bilmeden sana gönlümü verdim, yalnız bıraktın zalim. Anlamıyorsun sevda dilinden, çıkarıyorsun çabuk kalbimden. Böyle gidersen seni sevemem Zalim. Anlamıyorsun gönül derdinden çıkamıyorsun çabuk kalbinden. Böyle gidersen seni sevemem zalim.
Evet. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Arka fonları değiştirdiğim zaman fondaki yazan Memleket T V yazıları ters okundu. Niye öyle oldu? Onu dikkatimi çekti. Onları düzeltmemiz lazım. Ve yazısız bir şey gireceğiz. Şu an mesela Atatürk resmini gireyim. Orada yazı olmadığı için okumuyor ama resmi tersten ayna gibi bak şu anda tersten alıyor. Bunun ayarını artık sanırım düzeltiriz. Ayarlar. Evet değerli dostlar, e, sırf ses ve görüntü açısından e, bir sıkıntı olup olmayacağını kontrol için bu canlı yayını açmıştım. Hem de bir müzik ve şiirle de harici yapacağım, telefon üzerinden yapacağım müzik yayınlarının kalite kontrolü sanırım bir sıkıntı yok. İnşallah önümüzdeki hafta e, normal yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.